Ay, ay işte kalk kız telefona bak çabuk. Söyledim sana, duyar duymaz ararlar, peşimize takılırlar, bu haber programları canlı yayına bağlanırlar diye işte.
Saçmalama anne ya, evhamlanma.
Buldular.
Nereden haberleri olacak hemen? Üf.
Yürü yürü. Ay kim acaba?
Alo.
Kız ocakta yemeğin falan vardı, atlat hepsini.
Alo, buyurun, sizi dinliyorum.
Heh. Kız bana bak, inkar et, belge iste belge.
Aa, evet anlıyorum. Peki kendisine ileteceğim. Hı hı. İyi günler.
Ay kim bir Sıdıka ne istiyormuş?
<laughs> Londra'dan Sayın Abidin Çakıcı aradı. Sıdıka bu öğleden sonra sinemaya gitsin, Evita filmini izlesin. Yoksa kötü olur dedi.
Ay güleyim bari.
Vallahi hiç tavsiye etmem. Hatırlı bir kişi araya girmiş. Yani Sıdıka sinemaya gitsin diye araya Sayın Çakıcı'yı soktuğuna göre kesin gitmem lazım. Vallahi seni ayağından vurdurturlar, hiç karışmam.
<laughs> Ay biraz daha güleyim bari.
Ortada gülünecek bir şey göremiyorum anne. Mafya babası bu, tamam mı? Bir telefonu bile yeter. Şarkıcı, gazeteci, bürokrat, vuramadıkları adam yok ha. Ne cesaretle gülüyorsun kız? Ayağından vazgeçtin herhalde.
Ay yok kız, ona gülmüyorum. <laughs> Deminden beri aklımda bir şey var, sana söylemeyi unuttum Sıdıka. Ay seni de Tupamaro gerillaları aradı kız.
Hı?
Ya dedi ki yani otursun oturduğu yerde, kırsın bacağını, hiçbir yere çıkmasın diye mesaj yolladılar ha. Ha aldın mı cevabını?
Pentagon rica etti bak. Sayın Clinton sabah kahvaltıya gelecek.
Bana bak sen azdın Sıdıka ha, aptal şey.
Oh. Yapmasana be. <laughs> Ne var? Kötü bir şey mi söyledik?
Kızım biz de yazdık sinemaya, çay bahçesine gitmek için zamanında annemize yalanlar uydurduk ama ben hiçbir zaman anneme böyle senin gibi Gestapo aradı, İsmet İnönü araya girdi, çay bahçesine gitmem lazım anne diye yalanlar söylemedim Sıdıka.
O senin zamanında öyleymiş. Ne haber? Globalleştik şimdi. Küresel olduk. Bak şimdi. Kürenin burasından buraya böyle cep telefonuyla adam vuruyorlar. Ne haber? Türkiye belli mesafeler kaydetti hanım.
Ay Allah Allah Sıdıka Hanım. Globalleştik, yok mesafe kaydettik diye kelime oyunları yap bakalım sen bana. Kız rol yapıyorsun işte, ben teminden beri söylüyorum. Öyle stres falan bahane. Ne çıktı ortaya?
<laughs> Aman kızma be anne. Aman öyle telefon çalınca aklıma geldi, öylesine söyledim. Ama sinemaya gitmek istediğim ayrı bir gerçek. Bak şimdi çıksam 14.30 matinesine yetişirim. <laughs>
Otur oturduğun yerde Sıdıka, hiçbir yere çıkmıyorsun. Aç televizyonu bak, ev sineması.
Ya şu an televizyon sabah şekerleri tarafından işgal edilmiş durumda. Hem benim izlemek istediğim film bir tek sinemada oynuyor.
Öyle mi? E ne yapalım sinemada oynuyorsa? Yani günün birinde mutlaka televizyonda da oynar Sıdıka. O zaman seyredersin çocuğum, tamam mı?
Ya Televizyonda yayınlanmasını beklemek için ömrüm yetmeyebilir, tamam mı? Tut ki yetti. O zamana kadar çoktan evlenmiş olurum ben. Ya filmin yayınlandığı saatte başka bir kanalda televole varsa beyim onu seyretmek ister, film de kaçar gider.
Ya. Beyine söylersin, rica edeceğim dersin. O zaman ortaklaşa filmi seyredersiniz.
Ne malum izin vereceğim he? Adam yorgun argın işten dönmüş. 40 yılda bir televizyonda seyretmek istediği bir program var ha? Ay boşu boşuna rahatını kaçırmayalım şimdi. Bak, fırsat varken ben gidip seyredeyim filmi.
Olmaz. Otur televole seyret.
Ya niye seyredecekmişim ki televoleyi? Ben onun gibi futbol manyağı değilim ki.
Manyak yahut değil. Aa, madem senin beyin televole seyretmek istiyor, onunla oturup seyredeceksin Sıdıka. Bak ben bile bu yaşa geldim, her hafta oturup babanla seyrediyorum kız.
Madem öyle bir seferde oturup o benimle bir şey seyretsin. Açalım işte şu filmi. He?
Yapma Sıdıka, bak sinirlenecek adam ha.
Sinirlenir tabii anne. O kadar söylüyoruz sana. Filmle televole aynı saate denk düşüyor. Sen şimdi bu sinemaya gitmeme izin vermezsen bugün ilerideki aile saadetime büyük bir çomak sokmuş olacaksın.
Benim bir şey yaptığım yok Sıdıka, tamam mı? Huysuzluğu sen yapıyorsun yani. Otur şurada televizyon seyret kız.
Tamam. Bey mey yok artık, tamam mı? Bugün ve kendim için söylüyorum. Yaşıtlarım gibi ben de arada bir dışarı çıkmak ve sinemaya gitmek istiyorum.
E madem öyle evlenmeseydin erken yaşta Sıdıka.
Hı?
Ha? Artık yaşıtları falan deyip durma.
Anne kapattı konuyu diyorum sana, tamam mı? Tekrar geri dönmeyelim.
Kalk kız, işve falan yap biraz adama. Bak televoleyi seyrettirmedin, canı sıkılmıştır şimdi herifin. Ay gönlünü falan al yani böyle, yoksa gözü dışarıya kayar kız. Ay cilve işve falan yap böyle birazcık. Ha? Eve bağlı adamı.
Ha, anlaşıldı anlaşıldı. Diyaloğun bittiği yerde deli taklidi yapmaya başladı gene kadın. Sayın Abidin Çakıcı seni ayağından vursun da gör gününü.
Ay çocuğum kusura bakma biraz şeydir de.
Aman be, aman be. Allah Allah.